Hayırlı günler canlarım benim. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Tekirdağ Çorlu'da kar var canlar. Biz de Rümeysa Mecnun'um dışarıya çıktık çünkü e, eşim Fransa'ya gittiği için H G S borç gelmiş. Postaneye gittik. Maalesef ödeyemedik. Kardan kıştan dolayı sistemler durmuş. Biz de pamuk şekerlerini aldık. Halka tatlılarını aldık. Eve doğru gidiyoruz canlar. Çorlu'da kar, soğuk. Ee, böyle işte insanlar da dışarıda hala. Rümeysa ayağın ıslandı mı? Karşıya geçelim mi? Bir, iki, üç. Kızım geç kızım geç. Ne güzel yağıyor canlarım benim.
Bana döner alır mısın?
Sana döneri alamam.
Neden?
Pamuk şeker aldık, yürü.
Beni döner çok istedi.
Sen de hemen acıkıyorsun.
Evet, acıktım.
Dondun değil mi sen?
Evet. Benim ayağım dondu, içine kar girdi.
Ay kızım benim. Ben şey, Bim'den döner alsam da evde yapsam olur mu sana?
Olur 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 olur.
Olur. Turşuları gördünüz mü canlar? Hep turşu. Arabaların üstü kar. Ecrin anneannesiyle çıktı, kar topu oynadı dışarıda değil mi Ecoş? Ama ıslak bir şekilde yağıyor.
Böyle çok yumuşacık, pamuk gibi.
Pamuk gibiymiş. Ecrin güzel kar oynadı bugün.
Evet.
Değil mi Ecrin? Üşüdün mü peki?
Ya.
Japon pazarına girdik. Biraz makyaj malzemesi aldı Rümüş Hanım. İhtiyaçlarını. Biberin kilosu yirmi iki doksan beş olmuş. Domates on beş lira olmuş. Nasıl?
Patates de dört kırk beş olmuş.
Yani.
Bu şekerler de güzel oldu.
Pamuk şekerler Hürümüş'ün elinde, Rabiş'in elinde, anneannesine, babaannesine, dedesine, ablasına. Evdekiler sıdalanıyor, hiç dışarıya çıkamadık, geldik geleli kış. Koyda kar var, kış vardı, burada da aynı diyorlar, bana sıdalanıyorlar ama yapacak bir şey yok. Canlarım benim, şimdi sırada kabak tatlısı yapma zamanı. Biz çarşıya çıktığımızda canlar, kabaklar kesilmiş, doğranılmış. Ben de tencereye koydum canlarım. Şimdi ben bu kabağa şeker ilave edeceğim. Şeker ile bekledikten sonra fırına güzelce süreceğim. Fırında pişecek. Koy kabağı canlar. Annemin kabağı. Çok lezzetli. Ben bunu çiğ çiğ yedim biraz önce. Biliyorsunuz bal kabağı çiğ yemesi Alzheimer'ı engelliyormuş.
Ee, şimdi annem de bana gülüyor, ben böyle diyorum ya. Aldırmayın, boş verin onları. Anne.
Yüzümün rengi nasıl?
Çok koyu. Evet canlar, bunu şimdi ben şe- e, şekere yatıracağım. Burada da mısır koydum canlar düdüklüye. Safiş e, mısır getirmiş köyden. Ben de onu koydum akşam yiyelim diye. Burada da o kaynayacak. E, bu şekilde devam ediyor canlar. Alışverişten geldik. Gerçekten marketler çok pahalı, almış başını gitmiş. E, böyle bir şey yaptığımız yok. Şimdi ben şu kabağımı bir şekerleyeyim. Ondan sonra bekleyeyim. Ondan sonra fırına inşallah sürdüğümüzde de çekerim canlarım.
Yok melan.
Evet canlarım benim. Akşam yemeğimiz oldu.
Yaptığınız yalan. Yalan.
Ahır yok, çece yok.
Pişirdiğiniz gelen yine pişirdiğim yemekten.
Soframızı hazırladık.
İki tavuk yapmışsın.
Allah ne verdiyse onu yaptık canlar.
İki tavuk var.
Annem oruç. Ezan bekliyor. Dışarıda da kar yağdı biliyorsunuz.
Bak gelinim de neler hazırlamış görüyor musun?
Soğuk.
Maşallah maşallah.
Vallahi Allah ne verdiyse onu yaptım.
Allah'ıma çok şükürler olsun.
Bir şey yapmadım ki.
Keselerine bereket. Allah razı olsun.
Patates yemeği yaptım canlar. Çorba yaptım. Salata, tatlı, turşu, pekmezli yoğurt. Daha ne olsun, Allah bugün bunları verdi.
Salata.
Bunları bulamayanlar da var. Aç olanlar da var. Onları düşünmek gerekiyor.
Bulamayanlar çok.
Zor ne soğuk.
Nefsini onlara göre tutacağım orucunu değil mi?
Dışarısı çok soğuk canlar.
Tutma.
O kadar soğuk ki gerçekten.
Soğukta bulamayan da var. Ne bulamayan ekmek gelir.
Akşam oldu mu evler daha çok böyle çekiyor. Dışarısı böyle geçiyor işte. Şimdi okunur ezan biraz sonra. Normalde ben okula falan gidip gelince ezan çabuk okunuyordu ya. Bilemedim.
Şimdi hemen atmışsın da ondan o zaman.
yedide okunuyor zannettim.
Yo yo yedi tabii o şeydeyken okunuyordu. İstanbul'dayken.
Ha.
Gitgide alıyor her gün üç dakika dört dakika alır.
Kilejinin besmele çek, babaannenin çiğ köftesini de getir orada.
Takım olsa, takım olsa ben okurum köyde takım olurdu. Her gün okurum. Bu sene takvim de yok.
Var mısın evde? Hepsini al.
Her sene alıyorduk. Bu sene yahdan alamadık da getiremedik.
Hı? Hadi oturun besmele çekin.
Yasin getir.
Takvim şey de veriyorlar, şey veriyorlar ya imsak.
He.
Fırında filan verirler imsak.
Takvim imsaktan iyi ben.
Ezan vakitini.
Takvimde çok namaz var ya zor takvim.
İmsakta yalan söylüyorlar.
Ana.
Yok namaz,
Ezan.
Esas bak.
namaz ne çok yaşıyor.
Takvim daha iyi tutuyor.
Ha. Evet Ecrin Nisa, ne yapıyorsun? Banyo yaptın.
Takvimde namaz var.
İsim şehir oynadı dedesiyle,
Onlar
Her şey var ya takvimde.
babaannesiyle. Babasını çok özledi.
Adem çok oldu.
Babasıyla hiç görüşemiyor değil mi Ecrin Nisa?
Bugün konuşmadı mı? Ne mi?
Konuşamıyor ki.
Ne mi? Konuştuk ya. Yine konuşmadım. Niye?
Ama keşke bekleseydin. Ben yatarken sen Coco Pops mu yedin?
Tutuluyor ya.
Yarını tutturmuyor babasını görünce.
Özler.
Boğazı tıkanıyor benim gibi bana çekti ya. Biraz hem ağlar hem konuşur. Ben ağlayınca konuşamam. Boğazıma bir şey durur. Tövbe de konuşamam neyse. Televizyonlara bakıyorum hem ağlıyorlar hem konuşuyorlar. Ben konuşamam. Boğazıma şura gerilir neyse tövbe de konuşamam.
Adem konuşur, telefonda ne konuştum bunların hemen ağlarlar, sulu gözlü.
Ben ağlarım da konuşamam ben. Bazı biraz dururum. Geçen Selahattin'in şeysi çıktığında istiyor. Anne orada mısın, anne burada mısın diyor.
Ecrin sofranın içine gir.
Ağlıyorum ben hiç konuşamıyorum.
Ecrin'in annesi var değil mi? Kucaklaşır yatarız Ecrin'le. Değil mi kızım?